T24'ün Ekran Aşkına programından herkese merhaba. Ben Ayşe Naz Bulamur.
Ben Hazal Sipahi. Ekran Aşkına da bizi ekrana bağlayan dizi ve film gibi yapımları tartışıyoruz. Peki hocam, bu bölümümüzde hangi yapım mercek altında?
Bugün Netflix dizisi İstanbul Ansiklopedisi'ni tartışalım. Her bölüm Reşad Ekrem Koçu'nun İstanbul Ansiklopedisi'nden bir maddeyle başlar. Amasya'dan İstanbul'a mimarlık okumaya gelen Zehra ve annesinin yıllardır küs olduğu Doktor Nesrin'in hem birbirleriyle hem de şehirle olan çetrefilli ilişkilerini izliyoruz.
Evet, Zehra, yani bu üniversiteli karakterimiz tam bir İstanbul heveslisi. Öte yandan Zerrin de tam bir İstanbul bıkkını ve onların yollarının kesişmesi üzerinden biz de kent, kimlik, kimlikler arayışını, aidiyet temalarını izliyoruz bu dizide. Peki İstanbul karakterlerin kişisel tarihini nasıl yansıtıyor?
Şimdi dizide bir üniversite hocası öğrencilerinden kendi kişisel İstanbul tarihlerini yazmalarını ister. Bence senaryoda başarıyla bu ödevi yerine getirmiş. Çünkü şehri şekillendiren sakinleri. Bana bu Orhan Pamuk'un İstanbul kitabını hatırlattı. Kitapta şehrin bizim kendimizden başka merkezi yoktur der. Dizide de İstanbul karakterlerin hem ruhunu hem de güncel böyle sosyal politik sorunları resmeden bir kanvasa dönüşmüş. Ve bu Amasya'dan gelen öğrenci de Nesrin de sanki kendi İstanbul'larının birer mimarı. Özellikle Zehra böyle kalbine dokunan mekanlar üzerinden kendi kimliğini hayal ediyor. Yönetmen Selman Nacar da Uşak'ta geçen Tereddüt Çizgisi film afişini koymuş bir sinemaya ve böylece aslında kendi kişisel tarihini de yazıyor yönetmen.
Evet. Nesrin ve Zehra ilk olarak Gezi Parkı'na bakan bir restoranda bir araya geliyorlar.
Hı hı.
Dizi bu şekilde başlıyor ve camın ardından görüyoruz bu ikiliyi. İstanbul Ansiklopedisi'nde işte bu camlar, yansımalar bol bol kullanılmış.
Hı hı.
Bunlar neyi işliyorlar?
Hı hı. Şimdi Zehra'nın ilk cümlesi dizide gelirken bu şovu hazırlamıştım. Yani bu sanki bir tiyatro daveti gibi ve cam da bizim ve oyuncular arasındaki bir perde gibi dizide. Zehra'nın da zaten kendisinden önce bir otobüsteki yansımasını görüyoruz Amasya'dan İstanbul'a gelirken. Ve annesinin arkadaşıyla da ilk buluşmasını restoranın dış cephe camından içeri bakarak izliyoruz. Biz yağmurlu bir günde dışarıdayız, onlarsa içeride. Bir yandan da dışarıda yürüyen insanların silüetleri de hem ikili arasına giriyor hem de bizim ve karakterler arasına giriyor. Bütün ilişkiler cam gibi kırılgan.
Evet ve bir de tabii Zehra ile Harun'un camın ardından bir öpüşme sahnesi de var.
Hı hı.
Ben bu sahneyi sevdim.
Zehra kendi tabiriyle ambivalansta, yani birbiriyle bağdaşmayan hislere, fikirlere, amaçlara ve isteklere sahip biri. Onda böyle İstanbul'a yeni gelen genç bir kadının heyecanı ve hevesi var. Kendi tabiriyle yine uçuşkan biri. Peki sizce Zehra nasıl biri ve Kişisel İstanbul Ansiklopedisini Zehra nasıl yazıyor?
Koçu'nun ansiklopedisi gibi karakterler de yarım kalmış. Zehra da öyle. Fakat bu yarımlık bir eksiklik değil. Bence bir zenginlik. Çünkü rap söyleyen, işte namaz kılan, başını örten ya da örtmeyen Zehra böyle iki kıtayı birleştiren İstanbul gibi çok yönlü bir karakter. Ve arkadaşlarının Türkçesini de düzeltiyor sürekli. Yani kendisi bir ayaklı ansiklopedi dizide neredeyse. İşte zamirsiz cümle yapısını açıklıyor ya da dairesi diye kelime yok diyor. Ve bu öğrencinin bilgeliğiyle bence dizinin çerçevesini oluşturan ansiklopedi de çok güzel örtüşmüş.
Evet, ben de Zehra'nın çok bilmiş olduğunu düşündüm. Orası kesin. Çünkü mesela bizim Dolmabahçe olarak bildiğimiz Bezmi Alem Camisi'nde geçirdiği gece, neyse ki geldiğimde evdeydin Allah'ım. Efendim olur mu öyle şey çocuklar, ben hep evdeyim mi diyorsun yoksa ben mi kafayı yiyorum diyerek büyük ihtimalle kendi doğduğu yıl olan 2004 yılında çıkmış olan Neredesin Firuze'ye bile referans verebiliyor Zehra. Çok bilgili. Gerçekten ansiklopedi gibi bir insan. Ve işte sürekli onun bu gitgellerini, kimlik arayışını, sorgulamalarını izliyoruz. Ama bir noktada bu durum Zehra'yı bence bir yalancıya dönüştürüyor. Çünkü Zehra neden annesinin haberi olmasına rağmen Nesrin'e yalan söylüyor? Ben burayı anlamadım. Burası bana sanki zoraki bir ikilem yaratmak için yapılmış gibi geldi. Yoksa işte camide o geceyi geçiremez Zehra. Fatımalara sığınamaz. Ve hani böyle sanki yine bu sekülerler ve muhafazakarlar arasındaki ayrılıklar hep aynı şeyler üzerinden işlenmiş gibi geldi. Başörtüsüz ama inançlı kimseler neden işlenmiyor sorusuyla kala kaldım.
Peki öncelikle bence Zehra'nınki yalancılıktan çok korumacılık dürtüsü gibi. Çünkü annesinin küçümsendiğini hissettiği için orada Nesrin'e yalan söylüyor. Yani hani benim de annem seninle kalmamı istemez zaten havasına giriyor. Şimdi diğer konuya gelecek olursak başörtüsüz ama inançlı karakterler işlenmiyor. Çünkü onlar laik düzeni sorgulamıyorlar. Yani inançlar özel alanda yaşandığında bir sorun yok. Yani kamu alanda göründüğünde bu göze batıyor. Ve maalesef ayrımcılık da görünüş ve kıyafet üzerinden yapılıyor çoğunlukla. O yüzden de kimliğini saklamak istiyor Zehra.
Gelelim Nesrin'e. Ah Nesrin ah. Bence Nesrin dizide diğer karakterler tarafından Ve aslında toplum tarafından çocuğu olmadığı için bencil olarak yaftalanıyor.
Hı hı.
Oysa o kadar çok kişiye bakım veren olmuş ki Nesrin ya da olmaya devam ediyor ki mesela işte annesine, kardeşine, kanser olan eski eşine, Diego'ya ve hatta bir süre Zehra'ya. Peki Aylin ve Nesrin ilişkisine dair neler söyleyebilirsiniz?
Yani şimdi burada spoiler içerir diyeceğim ama aslında bana göre ilk bölümden belli. Yani yasaklı Nesrin'in yıllar önce küstüğü Aylin'den ilk bahsedişinden bence bu yasak ilişkileri belli. Yani orada Nesrin'in gözlerindeki nefret ile karışık bir aşk var daha ilk bölümde. Zaten Zehra'nın Nesrin'e nasıl hitap edeceğini sorması da çok ironik ilk kafede buluştuklarında. Hani hangi terminoloji uyar diye soruyor. Ve dizide ilişkiyi aslında belli bir kalıba sokmuyor ama yani iki kadının eskiden dinledikleri büklüm büklüm şarkı sözlerinde olduğu gibi de kalpleri paramparça ve yaşadıkları Zehra'nın anlayamayacağı kadar tırnak içinde hassas. Bir de ben nedense yani o kısa saçlı Nesrin'i ilk gördüğümde gene Aile dizisinde Canan Ergüder'in oynadığı ve kadın sevgilisiyle olmasına izin verilmemiş Leyla karakterini hatırladım ve o yüzden de bunun olacağını da bekliyordum. Ve gerçi kavuşamamış aşıklar biraz klişe olsa da bazı araştırmacıların queer hisler arşivi olarak ele aldıkları İstanbul Ansiklopedisi'nin ruhuyla da örtüşmüş.
Evet, mesela hani bu büklüm büklümden falan bahsederken de aslında hani o ilk şeyde bence Zehra'yı provoke edecek bir şey söylemedi aslında annesiyle alakalı.
Hı hı.
Hatta aksine Zehra annesiyle alakalı büklüm büklümü de yasakladı.
Hı hı.
İşte senden bahsedilmesini de şey yapmıyor falan gibi.
Hı hı.
Aslında hani provoke eden Aylin'in davranışları gibi geldi bana.
Hı hı.
Aylin'le Nesrin ilişkisi kısmında da evet, bu arada romantik bir şeyler belli ki olmuş, cinsel bir şey yaşanmış mı bilmiyoruz. Ama bence dizi bunu çok korkak bir yerden işliyor.
Hı hı.
Mesela işte Nesrin tıp fakültesine gitmiş. Aylin'in peki hani olayı neymiş? Kelimeler yazmak, işte beraber gitmek sizin hayaliniz. Ama mesela asıl gitmek için gerekli olan şeyleri yapmayan kişi Aylin. Ve işte sınavama giremedi orada, sonra ne oldu? Buralar da çok anlaşılmıyor. Ve sonrasında mesela evleniyor Aylin, Nesrin düğününe geliyor Amasya'ya. İşte bebek Zehra'yla da tanışmış Nesrin. Yani Aylin evlense de aslında kapansa da çocuk da yapsa Aylin'in yanında olmaya çalışıyor bir şekilde. Yani bu full kopuş ve düşman haline gelme Tam olarak ne zaman ve neden olmuş onu o yüzleşmeden de anlayamıyoruz gibi geldi bana.
Yani bence aslında dizide korkak olan Aylin, çünkü bu aşkına sahip çıkıp İstanbul'a gitmeye cesaret edememiş ve tırnak içinde bu yasak aşktan arındırmak için kendini de dine vermiş sanki. Yani kendini eve ve evliliğe kapatmış.
Evet, orada bir ilişki olduğunu düşününce Nesrin'le Aylin arasında romantik birazcık daha taşlar yerine oturuşuyor.
Hı hı.
Çünkü izleyici de yani niye küsmüşler ki falan diye bir havada kalmış.
Hı hı.
Mesela Serdar ve Louis de aynı Aylin gibi Nesrin'i ya beraber kalmak ya da beraber gitmek için manipüle etmekten ve cezalandırmaktan çekinmeyen karakterler. Ve mesela işte bu iki erkekteki ilişki paternine baktığımızda da Nesrin'in bir de Aylin'i eklediğimizde aslında böyle Nesrin'in kimlerle ilişkilendiğine bakmıyor da dizi. Daha çok bize gösterdiği yer şey olmuş. İşte iki adam da akrep. Bence Aylin de akrep olabilir. <laughs> Ya da işte mesela davasına Serdar'ı atıyor, sınavına Louis'i atıyor. Yani bu şekilde bir patern kuruyor. Yani Nesrin üzerinden değil de bu kişilerin yaptıkları üzerinden sanki bir patern kuruyor. Bir de mesela filmde ansiklopedi anlatısına ek olarak bir de tiyatro anlatısı var.
Hı hı.
İki anlatı böyle devam ediyor. Sizin yorumlarınız neler?
Hı hı. Öncelikle Fransız erkeğin ben idealleştirilmemesini de sevdim.
Evet.
Çünkü o da aynen Türk sevgili gibi gitmemesi için sevgilisinin her şeyi yapıyor. Şimdi orada bir üniversite hocası bir ödev veriyor ve bu ödev kişisel İstanbul tarihi yazmak üzerine. Tiyatro ise öğrencilerin kendilerini keşfettikleri bir araç. Ama dizi tiyatroyu da tiyatro yönetmenini de idealleştirmemiş. Yani sanat sonuçta yaratıldığı ayrımcı toplumun bir parçası ve yönetmen laik muhafazakarlar arasındaki keskin çizgiyi çok benimsemiş. Oyuncular ancak yönetmenin kafasındaki klişelere uyduğu sürece sahnede var olabiliyorlar. Zehra'nın çok kimlikliliği üzerine verdiği vaazı da iyi ki bir aslında tiyatro sahnesinde dinliyoruz. Çünkü böylece dizi zıtlıkların da aynı sanat gibi kurgusal olduğunu vurguluyor.
Evet, yani bu idealleştirmeme tiyatro öğretmenini güzel. Bu son söylediğiniz de aslında güzel ama bana bu iki anlatı ve böyle bir tanesi zaten konuşuyor oradan tuğla.
Hı hı.
Hadi bir tuğla da sonra tiyatro fazla geldi. Yani ya İstanbul Ansiklopedisi üzerinden yapmaya devam etseydik ya tiyatro üzerinden yapmaya devam etseydik. Biri yeterliydi diye düşündüm.
Hı hı.
Ve mesela Nesrin'in neden Türkiye'den gitmek istediğine dair arka planı dizi bize varsaydırıyor. Yani biliyoruz, Türkiye bağlamını bilen ya da Türkiye'de yaşayan izleyici Nesrin'in neden gitmek istediğini anlayabilir.
Hı hı.
Aynı şekilde Zehra'nın başörtüsü meselesi üzerinde nasıl bir çatışma yaşadığını da aslında biz tahmin edebiliriz.
Hı hı.
Nesrin'in yaşadıklarına hani varsaydıran dizi Zehra için aynı şeyi yapmıyor ve defalarca Zehra'nın farklı karakterlerle, farklı ortamlarda, farklı şekillerde biz bu çatışmayı yaşadığını izliyoruz.
Hı hı.
Son bölümde de yine koca bir tuğlada bir de dinliyoruz aslında Zehra'dan.
Hı hı.
Ve ben böyle günün sonunda şeyi de düşündüm. Ya Nesrin'e neyin diyeti ödetiliyor ya? <laughs> Yani gerçekten anlamadım. Bir de herkesten özür diledi falan. Boş ver Nesrin'cim demek istedim ona. Umarım Paris'te böyle kendin gibi yani bencil olmayan bir kadın sevgili bulursun diye düşündüm.
Hı hı.
Peki hocam, İstanbul Ansiklopedisi neden izlenir?
Yani bence dizinin İstanbul Ansiklopedisi üzerinden kurgulanması çok yaratıcı ve bu kişisel İstanbul tarihini yazma ödevinden biz de sorumluyuz. Ve dizide Alzheimer'da belleğin yitip gitmesi değil de sanki kişisel tarihimizi tekrar hep yeniden yazdığımızın habercisi ve Müjde Ar da Alzheimer anne rolünde çok başarılı. Yani ilk bölümde Nesrin'in sevgilisinden ayrılma sahnesi için bile dizi izlenir. Yani ben dizide Canan Ergüder'i izlemeye doyamadım.
Evet, evet kesinlikle. Çoğu oyuncu bence ellerindeki malzemeyle çok iyi iş çıkarmıştı.
Hı hı.
Genç oyuncular da öyle, diğer oyuncular da o şekilde. Nesrin'in şöyle bir lafı var, onu da alıntılamak isterim. Bence hani dizinin en güzel lafı tüm bu tuğla tuğla anlatıların içerisinde. <laughs> Bu ülkede işler böyledir Zehracığım. Birileri başörtülü olduğu için, birileri olmadığı için ama genelde de kadın olduğu için dezavantajlı duruma düşerler. Bir de tabii ki Nesrin'in her şeye rağmen gitmesi bence güzeldi. Nesrin'i İstanbul'da bırakmayarak iyi etti dizi. Büklüm büklümü dinletti, hatırlattı. O da iyi bir seçim olmuş. Peki neden izlenmez dersiniz hocam?
Yani dizide bence toplumsal kutuplaşma ile ilgili yeni bir argüman yok ve son sahnede Zehra'nın aynen bir üniversite hocası gibi verdiği dersi biz zaten daha önce işte Ömer, Kızılcık Şerbeti ve Kızıl Goncalar dizilerinden öğrendik ve dinledik yeteri kadar. Ekranda laik ve muhafazakar karakterlerin aşklarını izledikten sonra hani tırnak içinde kategorize edilmekten yorulan Zehra'nın buhranı bana geçmedi. Bence Selman Nacar'ın Tereddüt Çizgisi ve İki Şafak Arasında filmleri çok daha başarılı.
Evet, yani hani mesela Fatmalara da asıl ön yargıyı besleyen belki de Zehra'ydı kimi kısımlarda gibi geldi.
Hı hı. Hı hı.
Yani hani orada da farklı bir çatışma yaşanıyordu. Aylin Nesrin ilişkisine paralel belki Zehra Fatıma arkadaşlığını da daha derinlikli işleyebilirdi gibi geldi bana.
Hı hı.
O ekip fazla karikatürize edilmiş gibiydi.
Hı hı.
Ve mesela şeyi izlemek isterdim ben. Zehra o otobüste mi? Tam olarak Amasya'dan İstanbul'a geldiği ve bizim onu tanıdığımız o hani yansıma sahnesi var ya, hani o başörtüsünü çıkarma kararını verişini izlemek isterdim.
Hı hı.
Ya da bunu planladıysa İstanbul'a gidince otobüste çıkartacağım vesaire, bunu izlemek isterdim.
Hı hı.
Yani her zamanki konu başlıkları üzerinden böyle sembolik zoraki çatışmalar izlemişiz gibi geldi ve Amasya sonrası iyice ağırlaştı gibi dizi.
Hı hı.
Bu tuğla anlatılarda onun üstüne bir <laughs> artık çeri ekledi diyemeyeceğim, tuğla eklemiş oldu.
Ama belki de hiç tamamen kapanma kararı da vermemiş olabilir Zehra. Yani sanki hep bir arafta. Hani bütün karakterler hani bilinmeyen bir yolculukta. Hani Nesrin de belki evden kaçan kedisi gibi geri dönebilir. O yüzden bence de belki bir kapanma ya da açılma bir kararı yoktu. İki kimliğiyle hep vardı.
Anladım, anladım.
Belki de.
<laughs> Belki de.
<laughs>
<laughs> O zaman bir sonraki bölümde buluşmak üzere diyelim mi?
Evet, Ekran Aşkına da tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.